Merhaba. Bitkilerin ışığa ya da güneşe karşı konumlandırılmaları oldukça önemli bir konu. Hangi bitki ne kadar ışık istiyor ya da ne kadar güneş istiyor ya da ışığa ve güneşe uzaklıkları nasıl olmalı? Şimdi bu konuda genellikle bakıyorsunuz herkes aynı şeyi söylüyor. İşte camın önüne koyun, işte perde arkası güneş falan filan. Aslında şöyle olması lazım. Şimdi tabii kış ayından bahsetmiyorum. Kış ayında bitkiler uykuya yattığı için bütün bitkileri geriye alıyoruz. Ama bahardan itibaren, bahar, yaz ve sonbahar aylarında bitkilerinizi şu şekilde konumlandırabilirsiniz. Şimdi en öne camın kenarına gördüğünüz gibi çiçek açan bitkileri koyuyoruz. Bir bitki beyaz, kırmızı çiçekler açıyorsa hemen camın yanında olabilir. İşte perde arkası falan bunların pek bir önemi yok. Sadece önemli olan konu camdan gelen ışık normal direkt güneş ışığı değil tabii ki. Camlardan yansıdığı için ışık yaprakları yakıyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Onun dışında bitkilerimizi, çiçek açan bütün bitkilerimizi camın kenarında konumlandırabiliriz. Hemen onun yanında yapraklı bitki ise eğer, yani çiçek açmıyorsa ama yaprakları desenler varsa yapraklarında, o zaman tabii ki o da daha fazla güneş istiyor. Yine aynı şekilde yaprağı güzeli hemen cam önüne konumlandırıyoruz. Çünkü o da çiçek açmasa da yine onun da bu renklerini koruması için güneşe ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi onun yanında kalanşo, kalanşonun yanında antoryum ve cennet çiçeği var. Ve dolayısıyla onlar da en çok güneş isteyen bitkilerden. Şimdi şöyle ikinci sıraya baktığınız zaman ikinci sırada dua çiçeği var. Kaktüsler ve yine yaprakları renkli olan sarmaşık türü var. Şimdi burada tamamen yaprağa bakmamız gerekiyor. Eğer yapraklar renkli ise bu yapraklı olan bitkileri de yine güneşe daha yakın almamız gerekiyor. Eğer yapraklar sadece düz yeşilse, bitki çiçek açmıyorsa, işte peperomia gibi değişik çiçek açmayan kaktüsler gibi onları da biraz geriye alıyoruz. Hemen onların arkasına da orkideleri yerleştiriyoruz. Her ne kadar orkideler çiçek açsa da orkidelerimizi çiçeklerden koruyoruz. Yine telgraf çiçeği bu bütün bunların dışında kalıyor. Telgraf çiçeğinin de yaprakları çok güzel olduğu için, yani renkli olduğu için dolayısıyla telgraf çiçeğimizi de ona göre konumlandırıyoruz. O da daha fazla ışık istiyor. Eğer bunu göz önüne alırsanız Daima çiçeklerinizi doğru şekilde konumlandırabilirsiniz. Tabii ki herkesin evinde boş köşe yok. Bütün çiçek severlerin her köşesi dolu. Hepimizin öyle. Ama işte buna göre konumlandırmamız gerekiyor. Hani hoşumuza giden bitkileri gözümüzün önünde her ne kadar istiyorsak da eğer fazla ışık ya da fazla güneş alırsa bitki, o zaman çiçekleri bozulmaya başlıyor. Şimdi çok önemli bir konu var. Bununla ilgili birkaç kişi daha önce de soru sormuştu. Çiçek açan bitkilerinizin çiçeklerinin rengi yeşile dönüyorsa bunun tek bir sebebi var. O da bitkiniz çok fazla güneş ışığı alıyordur. Eğer bitkiniz çok güneş ışığına maruz kalmışsa o çiçeğin renkleri işte beyazdan, kırmızıdan yeşile doğru dönmeye başlıyor. Onun için eğer bitkinizin çiçeklerinde böyle renk farklılığı görürseniz hemen onu güneşten birazcık uzaklaştırmanız gerekiyor. Aynı bu bir çocuğa çok fazla yemek yedirirseniz o çocuk bir süre şişmanlamaz ama bir süre sonra şişmanlamaya başlar. Aynen bunun gibi. Dolayısıyla bitkiler de besinlerini güneşten alıyor olsalar da çok aşırı güneş onların çiçeklerinin rengini bozup işte renkten yeşile doğru dönmelerine sebep oluyor. Bu konuyla ilgili sorularınız, düşünceleriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.